Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Sen Çal Kapımı ve 32. bölüm. Bakalım Selin Serkan'ı yeniden ele alabilecek mi? Ve Eda Yıldız'a karşı döndürebilecek mi? Evet arkadaşlar, bakalım Serkan ve Eda'nın birleşmesine karşı çıkabilecek mi? Selin'in planı ne? Selin neler yapacak, neler söyleyecek Serkan Bolat'a? Ve bakalım gelişmeler nasıl olacak arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni bölümü ve çok güzel bir bölüm sizleri bekliyor olacak. Kaç gündür ben sizler için kamera arkası görüntüler paylaştım. Dizi setinden gelen harika fotoğrafları izlediniz. Umarım ki beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.